Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin Zeynep ve Mehdi'sinden çok romantik fotoları sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Zeynep ve Mehdi boşandılar ama buna rağmen hayat onları yine bir araya getiriyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak? Zeynep Mehdi'yi affedecek mi? Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 22. bölüm fragmanının ikinci fragmanını sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakalım ne zaman gelecek? Gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum sizleri. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.